Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir ODAK programına hoş geldiniz. Bu hafta odağımızda Gazze'ye doğru insani yardım taşıyan Sumud filosu var. İsrail'in ablukası devam ediyor, kentteki askeri kara harekatı da devam ediyor. Can kayıpları her gün artıyor. Aynı zamanda abluka nedeniyle e, açlıktan yaşamını e, yitirenlerin sayısı her gün artıyor. İşte tüm bunlara karşı tepki göstermek ve bu ablukayı kırmak için e, elli ülkeden aktivistler gemilerle birlikte Gazze'ye doğru e, yola çıktılar. Sumud gemisi küresel bir e, filo, e, filo ve otuz bir Ağustos'ta ilk olarak Barcelona'dan e, limandan ayrılmıştı. Fakat çeşitli ülkelerden aktivistler gemileriyle bu filoya destek veriyorlar. Şimdi İtalya'ya gidiyoruz. İtalya'da gazeteci arkadaşımız, aynı zamanda ressam, e, Kürt gazeteci ZehraDoğan var. ZehraDoğan da e, gemideki isimlerden birisi, Sumud filosuna destek veren e, isimlerden birisi. Zehra, hoş geldin.
Merhaba Çağdaş.
Ee, Zehra, önce şunu sormak istiyorum. Sen neden oradasın? Ne zaman katıldın e, filoya? E, bunları bir anlat. Ondan sonra diğer e, gelişmelere geçeceğiz.
Ya neredeyse e, iki hafta e, önce e, buraya e, bu eyleme katıldım. E, aslında ben daha önce e, burada e, göçmenlerin e, göçmenleri kurtaran Rescue Ship'le beraber e, çalışıyorum. Sanatımla onlara destek vermeye çalışıyorum. Ve böylelikle de as-, e, Akdeniz'deki e, hatla, hatlarla e, uzun zamandır ilgiliyim. E, ve buradaki e, ba-, bazı göçmen gemileri, e, ge-, göç, e, batıp, bat-, e, batmak üzere olan ya da batan ve yardım isteyen göçmen, e, e, gemilerine, e, anında yardım götüren ve onları denizden kurtaran ve polisin geri itmesini engelleyen, e, bir, e, hareket bu Flota, e, filosu. Ama Flota filosu geçe, geçtiğimiz, e, on, on gün önce bir karar aldı. E, ben bur-, e, Gazze'de yaşanan, e, olayları, yaşanan savaşı bir katliam olarak değerlendirdi, bir soykırım olarak değerlendirdi ve buna karşı sessiz kalmayacaklarını, Global Sumud'un çağrısına katılacaklarını söyledi ve dolayısıyla da biz de, e, e, o, o eyleme katılmış olduk ve yaklaşık iki haftadır bu tara-, e, bu taraflardayız, Akdeniz Denizi'nin içerisindeyiz.
Hı hı. E, Zehra, şimdi birçok tehdit geliyor. Aynı zamanda Tunus'ta e, drone saldırısı olmuştu. Şimdi e, siz gemideki insanlar, e, siz kendi geminiz, geminizdesiniz. Diğer e, ge- aktivistler var, onlarla iletişim halindesiniz. Bu saldırılar bir moral bozukluğu yaratıyor mu ya da yolculuğu nasıl etkiliyor? Önce bunu sormak istiyorum.
E, yolculuğu çok e, ilginç bir şekilde daha tam tersine etkiliyor. Daha çok katılanlar oluyor. Giderek kendi gemileriyle, yelkenleriyle gelen gelenler oluyor. Şu an benim içinde bulunduğum yelkenli de aslında bir sivil yelkenli ve kendi kararıyla katılan insanlar e, burada toplandı. Ama bu insanları daha önce de tanıyordum. Bunlar e, Kürt dostları ve e, e, Kürdistan için e, mücadele eden aktivistler ve aynı zamanda gazeteci arkadaşlarım burada. Onları zaten İtalya'dan e, tanıyordum ve kendileri bu filoya katılmak üzere e, yine Flotta'nın çatısı altında Global Sumud'a e, katılmak üzere ve destek olmak üzere buraya geldiler. Ve bunu, bunu e, yaparlar e, yaparlarken de aslında drone saldırısı da gerçekleşmişti. Şimdi biz de e, çok yakınındayız. E, Flotta'nın aslında ana gemisi olan, e, Sumud Flotta'nın ana gemisi olan Family'nin e, çok yakınındayız. O da şu an e, e, Sicilya tarafında. Biz şu an Sicilya tarafındayız. Porto e, Paolo tarafındayız. Oraya demir atmış bulunmakta. Evet, üzerimizde sık sık e, dronlar geçiyor ama şu an İtalya denizlerinin içerisinde olduğumuz için e, herhangi bir şey herhalde, yani bizim tahminimizce bir şey yapmıyorlar. Ama moral bozukluğu kısmı e, dronlarla ilgili değil. Biliyorsunuz kış yaklaşmak üzere. Fırtına çok e, var ve aynı zamanda e, dün gece de çok ağır bir yağmur yağdı ve insanlar e, nasıl gideceklerini e, bilemiyorlar. Şimdi yeni e, tartışmalar var nasıl gidecekleri konusunda ve hani rota na- nasıl olacağı konusunda. E, doğal koşullar e, maalesef buna izin vermeyecek gibi gözüküyor.
Şimdi Zehra, yüzlerce insan dünyanın çeşitli bölgelerinden, sen Kürdistan'dan bir Kürt aktivist olarak, bir Kürt gazeteci ve sanatçı olarak oradasın. Ee, birçok ülkeden yine senin gibi insanlar var. Bu dünya kamuoyu için ne ifade ediyor? Yani İsrail e, tüm bu tepkilere rağmen e, kara harekatını başlattı. Çok büyük bir operasyon düzenliyor içeride. E, girişte bahsettim, insanlar yani her gün açlıktan ölmeye devam ediyorlar. Sizin mesajınız ne dünya kamuoyuna?
Ya keşke bu e, birleşme daha önce olmuş olsaydı. Ne yazık ki şu an her yer yerle bir durumda ve insanlar artık açlıktan ölmüş, ölmek üzereler ve ölüyorlar da ve hiçbir yerde insani yardımın gitmesine e, hiçbir şekilde izin verilmiyor. Yani Global Sumud filo, filosu aslında insani yardımın gitmesi, sivil, oradaki sivil insanların kurtarılmasına dönük, e, insani bir koridorun açılmasına dönük bir e, hareket, bir filo. Ya buna bile bunu, bunun bir terörize etmesi, manipüle edilmesi İsrail'in tarafından ve e, dronlarla saldırılacağının e, haberini e, vermesi ve uyarması, tehdit etmesi bile e, insanlığın gittiği korkunç boyutu gösteriyor. Ee, biz, e, ben Kürt bir gazeteci olarak, Kürt bir sanatçı olarak e, ben Bana göre ben sorumluluğumu getir, yerine getirmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz e, Abdullah Öcalan'ın e, üçüncü yol e, önerisi e, Filistin ve e, İsrailli halklar için de önemliydi. Şu an büyük bir kutuplaşma var. Benim bu filoda olmam ve burada o, olmam beni pro e, Filistinli bir şekilde yapıyor. Ama aynı zamanda İsrailli halkın da ölmemesi için ve İsrailli halkın e, savaşa karşı gösterdiği tepkinin yanında olunca da ve İsraillilerin de e, bu sivil halkın yanında olunca da bir pro İsrailli olunuyor. Çünkü o kadar büyük bir kutuplaşma olmuş ki bence özellikle kadınların ve queer hareketin burada olması gerekiyor. Çünkü korkunç bir e, savaş var ve erkeklerin ne yazık ki savaşı ve burada en çok e, kadınlar ve çocuklar e, öldürülüyor ve aynı, aynı zamanda e, bir savaşa karşı çıkmaz, bizi hiçbir şekilde Hamas e, e, taraftarı yapmaz. Aynı zaten özellikle böylesi dönemlerde burada olmamız gerekiyor. Çünkü tam da böylesi konularda insanların öldürüldüğü ve insanlar korkunç, iki tarafın da korkunç e, şekilde birbirine sığdığı bir dönemde kadınların e, kadın odaklı persine ihtiyaç var. O yüzden e, özel aktivistler bunu konuşuyor. Özellikle e, Kürt hareketinin ortaya, ortaya koyduğu ve iki üç yıl önce e, Jina Amini ile beraber bütün dünyaya yayıldığı burada da hayat bulmuş oluyor. Çünkü buradaki kadın aktivistler üçüncü bir yolun mümkün olabileceği ve üçüncü bir yolun da konuşulmak üzere e, aktivizm yapılması gerektiği. Maalesef birçok insan öldü, büyük bir katliam gerçekleşti. E, maalesef belki birçok kişi için çok geç de olarak görünüyor ama özellikle böylesi bir dönemde kadın aktivistlerin burada olması gerektiği konusundaki büyük bir atmosfer ve e, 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 düşünce hakim.
E, Zehra, önemli noktalara değindin. Sen e, şu an zor koşullarda bir röportaj yapıyoruz seninle ama şunu da sormak istiyorum. Daha önce de filolar gitti. Biliyorsun Greta'nın olduğu içinde birçok e, dünyaca ünlü simanın bulunduğu e, bir önceki filo İsrail tarafından e, filoya el konuldu. E, hukuksuz bir şekilde gözaltında tutuldular. Sonra sınır dışı edildiler. Şu an böyle bir şey bekleniyor mu? Çünkü İsrail'in dün yaptığı açıklama var. Kesinlikle e, bizim sularımıza e, yanaşamayacak bu filo diyor. E, açıkça tehdit ediyor. E, böyle bir şey bekliyor musunuz? Ne olur? E, bunu da sormak istiyorum.
Evet, herkes bunu bekliyor zaten. İleriye gidebileceklerine dönük bir e, şey e, e, maalesef kimse bunu öngörmüyor. Ama tutuklanmaya rağmen e, bu, bunu gerçekleştirecek ve buna devam etmek bir e, düşünce hakim. Ne olursa olsun gidilmesi. Çünkü zaten aslında Global Sumud Flotillası'nın ana hedefi e, global bir e, duyarlılık yaratmak. İnsanların e, e, odağını Gazze'de olanlara çevirmek.
Hı hı.
Yani aslında fiziki olarak tamamen oraya gidip insanları kurtarmakla ilgili elbette çok e, yani böyle bir e, düşünce hakim, böyle bir e, olasılık keşke olsa ama ana hedef e, bir duyarlılık yaratmak, dünyada bir e, kamuoyu yaratmak e, ve bu yüzden de ne olursa olsun yollarına devam edecekler eğer hava koşulları e, buna izin verirse.
Hı hı. Hı hı. Son olarak şunu sormak istiyorum. Bir Kürdistanlı olarak e, Kürdistan kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna e, mesajın nedir? Gemiden bir mesaj almak istiyoruz senden.
Ya evet, ben daha önce e, e, Nusaybin'de yaşanan e, katliamda e, gazetecilik yapan e, gazetecilerden e, biriydim. E, başımıza gelen e, şeylerin ne demek olduğunu biliyorum. İnsanların gözlerinin önünde öldürülmesinin ne demek olduğunu, arkadaşlarının kaybedilmesini ve aileyi ve bütün hayatının bir şekilde e, gözlerinin önünde kaybolup gitmesinin ne demek olduğunu çok iyi bilenler, bilen Kürt hareketinin içerisindeki herhangi bir birisiyim. E, ve bunun bedelini hala e, de, e, yaşıyorum ve şimdi ülkemden uzağım çünkü yeniden tutuklanma kararı var ve hiçbir şekilde e, ülkeme geri dönemeyeceğim maalesef eğer herhangi bir e, değişim olmazsa e, e, bunu gidemeyeceğim ve bunun için yani bununla kadar e, oradaki insanların e, neler yaşadığı konusunda az buçuk bir empatiye sahibim. E, çünkü bunların aynısı bizim de başımıza geldi ve aynısı biz bütün bunları yaşarken maalesef dünya her zaman sessiz kalıyor. Ama insanlar sessiz kalıyor diye ben bir Kürt olarak zaten onlar da bize karşı sessiz kalıyorlar. Bizim başımıza, bizim de yaşadığımız büyük bir soykırım var ve bu bütün e, zamana yayılmış ve ağır bir soykırım. Biz Kürtler olarak, Kürdistan halkı olarak bir soykırım yaşıyoruz ve devam ediyor bu soykırım. Ve soykırım yaşayanlar olarak burada olmak bana göre çok önemli. Ee, ve ses çıkarmak, buna karşı duyarlı olmak ama duyarlı olurken aynı zamanda üçüncü bir yoldan da bahsetmek, ne bir, bir, bir birilerinin taraftarı olmak hiç e, hiç kimseye kazandırmaz. Taraf olmak yerine üçüncü yolu konuşmak, taraf olmak yerine bu savaşın ne kadar çirkin bir savaş olduğu, bu savaşın kadınlara, çocuklara, sivil insanlara neler yaşattığını, sırf insanların bazı politikacıların politik e, e, platformlara e, yararı olabilecek bir yerin, e, bir şeyin hiç kimseye faydası olmayacağı konusunda özellikle Kürt kadınlarının bakış açısı e, burada gösterilmesi çok önemli. Çünkü artık Kürt, kad- Kürt kadınlarının yaşam felsefesi bütün dünyaya hakim olmuş durumda. Bütün kadınların artık e, bir e, e, direniş parolası olmuş durumda. Bu çok e, küçük bir şey değil. Jin Jiyan Azadi bütün dünya kadınları artık direniş parolası olarak e, e, öngörüyor ve bunu söylüyorlar. O yüzden bu, bu sloganın e, sahipleri olarak burada olmak tabii ki önemli bir şey.
Hı hı. Zehra, ben çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdın bu zor koşullarda. Biliyoruz hava koşulları da bayağı e, zor. E, başarılar diliyoruz yolculuğunuzda. Umarız e, geçtiğimiz seferki filonun başına gelenler gelmez ve e, yaratmak istediğiniz etkiyi yaratır ve Gazze'deki gerçekten insani krize bir çözüm e, bulursunuz diyorum. Başarılar diliyoruz tekrar. E, Evet değerli izleyiciler, bugün Sumud, Küresel Sumud Filosu'ndan e, Zehra Doğan'la konuştuk. E, Kürt e, gazeteci ve e, ressam. Kendisi de e, İtalya'da şu an e, Küresel Sumud Filosu'na destek veren gemilerden birinden e, yayınımıza bağlandı. E, amaçlarını anlattı. Üçüncü yol olarak müdahale etmenin, bir Kürt kadın olarak, bir Kürt sanatçı olarak üçüncü yoldan müdahale etmek için e, orada olduğunu, bu filoya katıldığını söyledi. Onlar yollarına devam ediyorlar. İsrail'in e, çok sert tehditleri devam ediyor. Hatta geçtiğimiz günlerde e, drone saldırıları olmuştu. Biz Sumud Filosu'nu izlemeye devam edeceğiz. E, haftaya tekrar başka bir yayında görüşmek üzere.